Bugün dört Temmuz iki bin yirmi bir. Pandemi nedeniyle on beş on altı aylık bir aradan sonra ilk kez bir adım adım İstanbul gezisi gerçekleştirdim. Klasik, aynen yaklaşık otuz üç yıl önce olduğu gibi Haliç'le başladığım bir gezi oldu. Cibali, Fener, Balat ve Ayvansaray. Yine bu rota üzerinde e, klasikleri konuştuk. Haliç, Haliç'in oluşumu, İstanbul için Haliç'in taşıdığı önem, Cibali Tütün Fabrikası, Mahmut Yesari, Çulluk Romanı ve oraya bir üniversitenin gelmiş olması, bir müzenin kurulmuş olması, ardından Aya Nikola Kilisesi, hemen üzerindeki Gül Camisi, Gül Camisi'nin geçmişi ve oradan o güzelim evlerin aralarından dolaşa dolaşa Cibali'den Fener'e kadar yürüdük. Tabii yaklaşık bir on yıldır Fener, Balat, Ayvansaray güzergahında çok fazla değişimler oldu. Oraya yeni yeni biraz da sosyal medyanın belirlediği bir takım eklemeler oldu, eklenmeler oldu. Böyle konsept kafeler, kahvaltı yapılacak olan yerler, ufak restoranlar, tasarım yerleri, hatta hatta e, performans sanatlarını içeren yerler bile e, gelmişti. E, onların hala yaşıyor olması, sokakların cıvıl cıvıl olması beni çok sevindirdi. Çünkü pandemiyle beraber herkes çok şeyler yitirdi. Ama e, hala e, yine Fener'in, Balat'ın cıvıl cıvıl olması oldukça hoş bir e, duygu. Oraları yıllardır gezdiren benim için. Ben çünkü orada sokakların, evlerin nasıl bir sosyoekonomik değişim geçirdiğini bu uzun yıllar içerisinde çok yakından izlemiş olan bir insanım. Bu nedenle e, tabii ki e, benim için bambaşka bir deneyim e, oluyor.
Halbuki bu tarz bir yasak yaptığında bakın Kantemiroğlu'nun konağı yanından merdivenlerden yukarıya doğru çıktık. Oradan Meryem Ana Kilisesi'ne ve Fener Rum Ortaokulu ve Lisesi binasına girdik. Daha sonra renkli evlere bakarak aşağı doğru yürüyüp dışarıdan rahatlatıcı Meryem ve bugünlerde Meteoroloji Kilisesi diye adlandırılan Ayayorgi Kilisesi'nden konuştuk. Kısa bir aradan sonra uzun süreli bir patrikhane gezisi yaptık. Ardından deniz kıyısından eski Fener Gazinosu, eski P T T merkezi, Kadın Eserleri Kütüphanesi'ni konuşaraktan Bulgar Kilisesi'ne girip Bulgar Kilisesi'ni konuştuk. Tur-i Sina Manastırı'ndan konuşarak Balat Kapısı'ndan içeriye girdik. Balat sokakları, Balat'taki yeni değişmeler, eski Yahudi evleri, sinagoglar, onlardan söz ederekten Surp Hraşdagabet Ermeni Resuli Kilisesi'ni dolaşaraktan Balat bölümünü bitirdik. Balat'tan sonra yürüyerek yavaş yavaş Ayvansaray'a doğru yol aldık. Oradaki diğer tarihsel yapılar, Balat Pazar Pazarı, bu arada bir dizi filminin çekildiği mekanlar, onlara bakarak Ayvansaray köşesinde gezimizi tamamlamış olduk.